Evet.
Tamam.
Hayırlı akşamlar. Heh.
Kolayı biraz kenara alır mısın genç adam?
Heh. Hadi bakalım. Hı.
Peki.
Hı.
Onunla şöyle.
Ha, ben öyle.
Tamam. Ay. Hı.
Oldu mu?
Çok acıktık. Özlem dedi ki başlarım senin kabağına dedi. Bu ne dedi? Kabak kabak boyna dedi. Bugün de son direksiyon dersimi verdim inşallah.
Ha, mama. Mama.
Bu nasıl? Hani şey yok bunda kıyma ve köfte.
Yuvalama. Değil mi? Yuvalama dedi.
Güzel ama.
O şey Antep usulü, bu Çorum usulü.
Ha, şey köfte yok içinde.
Ben Antep sanırım.
Lahmacununu çok övmüştü bir kez geldiğimde.
Oo. Bayağı ses aldı.
Gürültü kirliliği ya şu egzozlar.
Tamam mı? Bak aşkım. Ne kızım? Aa, mama bak abisi.
Biber acı Özlem.
Abi geldi.
Aha, aha.
Aa, anneanne, anneanne. Sakin ol. Ah, mama.
Alıyorum. Hı. Heh, soğusun hadi.
<laughs> Anne.
Aa, yerim ben sana, kurban olurum yaradana.
Aklını yiyeyim ben senin ya. Bak böceği.
Nasıl vakkım diyor.
Ya.
Sevoş.
Mama sandalyesi yok mu? İstedim ama. Duymadı mı?
Abi ne yaptın abi?
Mama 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 mama.
Kardeşim benim. Mama sandalyesi istemiştik ama. Duyan yok ama.
Hayır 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 hayır. <laughs> Yiyor valla.
Yesin yesin.
Anneciğim. Allah.
Evet.
Mama sandalyesi rica etmiştik ama. Tamam. Ay kuzum benim, düşürdüm. Gel hadi otur yavrum.
Edoş'u niye durmuyorsun annem ya?
Heh. Şunu alalım. Şuraya koyarlar muhtemelen. Aha.
Dur. Aşkım, anneciğim.
Tamam, geliyor yavrum.
Nam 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 nam. Şimdi gelse ben de biraz yemek yesem yok seni yiyeceğim ben. Seni yerim ben. Ya bu sefer?
Seni de yer.
Seni ben ham yaparım böyle böyle.
Dur. Ha. Ay güneş geldi çocuğuma ya.
İndirilebiliyor aslında.
Koyunca indirirsin.
Silmem gerekiyor mama sandalyesini.
Heh.
Ben dur anneciğim.
Temiz, ben her ihtimale karşı tozunu aldım.
Tamam, teşekkürler. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Heh.
Şöyle bırakayım isterseniz.
Afiyet olsun.
Aa, sağ ol. Gel yemek ısmarlayayım sana.
Sağ ol, Allah razı olsun. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi hamdolsun.
Nasıl işler güçler?
İyi, işler koşturmaya devam.
İyi, güzel. Tatlı ısmarlayayım.
Yok sağ ol. Afiyet olsun.
Ya o kadar sen içindesin demiyorsun ki ben sana ısmarlayayım.
Canı sağ olsun ya.
Canımsın. Teşekkür ederim.
Ha. Al anneciğim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Oh, hep Eda benim buralarımı mahvetmiş.
Heh. Hadi iyi.
Beni mahvetmiş.
Okudurmadan ye hadi.
Al. Süpersin Edoş'um. Ben istemiyorum.
Hangi yerin çorbası dedi Özlem?
Çorum.
Çorum. Vallahi selam olsun Çorum'a. Çok güzel çorbanız, bayıldım. Ki siz kendi elinizle yapınca nasıl güzel olur kim bilir.
Evet gerçekten güzel.
Acı anneciğim.
Hala dedi.
Ne yavrum?
Biliyorum, ben verdim.
Tamam yesin o. Ben bir çorba daha rica edebilir miyim? Çok beğendim. Vallahi çok beğendim.
Kıvamı falan harika.
Aynen. Lezzeti de harika. Aha. Ay.
Boş kase alayım mı?
Tabii. Lahmacun güzel gerçekten. O ağır kokusu yok. Bazı yerde böyle ağır kokuyor. Elimi yıkıyorum yıkıyorum hala lahmacun kokusu geliyor sağdan soldan.
Ben ne bileyim.
Paşam bundan vereyim mi içine? Ha? Vermeyeyim mi? Tamam peki. Ay acı yiyince burnum aktı tabii. Hı. Tamam. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Hmm, güzel.
Aşkım çorba. Alacaksın al. Vallahi.
Sonra belki bu şunları bir yer kalsın.
Tamam. Yani ne kadar çok beğendim hakikaten.
Hmm. Biber fena yaktı.
Aynen.
Bak burada soğan var. Öteki yerde sadece kıvırcık vermişti.
Hmm.
Soğan vermemişti. Lahmacun soğanla yenir ama değil mi? Şimdi ne yapayım, ne yapayım?
Ben yemeğini yersin ama çok içme.
Neden?
Karnını